Tabi burada erkeğin sorumluluğu var. Bilhassa erkeğin sorumluluğu Cenab-ı Ayet-i Kerime'de ey insan kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taş olan ateşten koruyun. En başta bunun gelen namaz geliyor. Kendimizin namazı nasıl? Cemaate devamımız nasıl? Namazda kalp ve beden ahengi içinde nasıl bir namaz kılıyoruz? Canan'ı Canan Hazretleri diyor ki, namaz öyle bir mühim bir ibadet ki namazda kıraat var. Namazda tesbihat var. Namazda istiğfar var. Namazda salavat-ı şerife var. Cenab-ı Hak o namazda secde et ve yaklaş buyuruyor. Yani alnın istikameti kıble olurken kalbin istikameti Cenab-ı Hak olacak. Onun için İbrahim Aleyhisselam Rabbim diyor, beni soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle. Benim ve soyumdan gelecek. Kendisinin kemal içinde zirve bir namaz kılmasını arzu ediyor. Soyundan gelenlerin de derdi bu. Yani bu İbrahim Aleyhisselam'ın derdi namaz. Efendimizin derdi namaz, Eshab-ı Kiram'ın derdi namaz, evliyaların derdi namaz. Demek ki namaz ne? Cenab-ı Hak'la mülaki olmak. Demek ki bizim hem kendimizin derdi, benim namazım nasıl? Kıyamet günü ben kıldığım namazda nasıl karşılaşacağım? Soyumun kıldığı namazda nasıl karşılaşacağım? Soyuma ne kadar gayretliyim namazda? Ondan sonra ey Rabbimiz amellerin hesap olunacağı gün beni, anamı ve müminleri bağışla. Dört tane derdi var İbrahim Aleyhisselam'ın. Muhakkak baba camiye gidemediği zaman muhakkak evinde yavrularıyla beraber cemaatle namaz kılmalı. Dini eğitim muhabbetle tevzi edilmeli. Sırf iki ay bir yaz tatilinde camiye göndermek kâfi değil. Başka yere ne kadar emek veriyoruz? Kur'an-ı Kerim üzerine ne kadar emek veriyoruz? Efendimiz Fatıma validemizi ne şekilde yetiştirdi? Daima bir bir aziz ederdi. Daima bir ayrı bir muhabbeti vardı Fatıma validemize. Bir ciğerparesiydi. Fakat onu daima efendim bir takva halinde yetiştirirdi. Ne oldu? Fatıma ümmetin annesi oldu.
Silsilenin annesi oldu, altın silsilenin. Peygamberler dünya malı olarak bir, bir mirasları yoktur. Onların en mühim mirasları arkalarındaki bıraktıkları güzel bir cemaattir. Efendimiz o hasta halinde son zamanında en çok sevindiren arkasına bakıp güzel bir cemaat görmesidir. Ayşe validemiz o kadar güzel tebessüm etti ki diyor, ben Allah Resulü'nün böyle bu kadar tebessüm ettiğini şimdiye kadar hiç görmedim buyuruyor. Demek bizim de en büyük derdimiz hem kendimiz olmalı hem de arkamızda güzel bir nesil yetiştirmek. Yine hanımların beylerine karşı şeyleri ayrıdır, vazifeleri. Bugün bilhassa bir bugün duruma baktığımız zaman globalleşen bir dünya, bir de bir dedelerimizin şeyine baktığımız zaman, yani onların bir aile hayatına baktığımız zaman, büyüklerimizin, daha ötedekilerin, yani bir medeniyetin seviyesini o toplum gösterir. O toplumun bir aile yaşayışı gösterir, iktisadi yaşayışı gösterir, infak hayatı gösterir. Bugün maalesef boşanmalar çok arttı. Aşağı yukarı son rakamlar iki bin on ikide yüz yirmi bin çift boşandı diyorlar. Bir avukat arkadaşa sordum, dedi ki, hakim arkadaşları sordum dedi. En fazla evlilik bir sene, bir buçuk sene sürüyor dedi. Arkadan çocuklar ortada kalıyor. Ana babalar da maalesef, bazı analar babalar o şuuru da kaybetti. Aman kızım sen altta kalma, aman sen, sen kendini çiğnetme. Velhasıl gelin de bir müddet sonra kendini kapıda buluyor. Bizim örflerde gelin giderken kızım der halı ol, üzerine kırk ayak, kırk ayak dolaşsın, sonra sen baş tacı olursun. Yine faziletli annelerin, babaların yavrularına tavsiyesi. Onlar da derlerdi ki, yuvana gelinlik, beyaz gelinlikle gidiyorsun, yuvanı saadetle dolduracaksın, girdiğin o kapıdan ak lekesi bir kefenle ebedi yolculuğa çıkacaksın. Bizim örflerimizde bu vardı. Bak bugün bir facia, devamlı bir boşanmalar artıyor. Onun için Cenab-ı Hak buyuruyor, Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrate a'yun ve cealna lil muttakine imama. Demek yavrularımıza ne veriyoruz ki ne bekliyoruz toplum olarak. Elhamdülillah şimdi din dersleri arttı. Kur'an-ı Kerim dersleri arttı, Siyer-i Nebiler arttı. Biz de babalar olarak, anneler olarak evlatlarımızı bir dini tedrisattan geçirmemiz zaruri. Bu babanın, annenin en mühim bir ahiret mirası. Ailenin dağılmasını hazırlayan sebepler bugün. Boşanmanın had safhaya gelmesi. Birincisi İslam ahlakından uzaklaşma.
İkinci, Allah korku ve ahiret inancının azalması. Bunun için inne ekremeküm indallahi etkâküm, takvanın tek çare takva iki tarafta. Üçüncüsü, kendi anane ve kültür yapımıza yabancı alışkanlıkların, yani seküler değerlerin içimize sinmesi. Yani kendi İslami ahlakımızı iyi öğrenmek, onu ahlaklanmak zaruri. Televizyon, internet şerrinden kendimizi, çocuklarımızı, yavrularını koruyabilmek. Çünkü Avrupa'da bir aile hayatı bitti. Nikah da bitti. Nikah da yok zaten. Beraber anlaşmalı gidiyorlar. İşimiz bir arkadaş olacağız diyorlar. İşim bittiğim zaman diyorlar, ayrılacağız diyorlar. Aile hayatı bugün Batı'da bu. Maalesef bu internetlerle, bazı filmlerle bu teşvik halinde. Bunun için bu da bir ailemizin, ailelerimizin ruhani hayatına bugün bir zehir serpmekte. Lüküs özentisi yine reklamlarla vesaire bir güç göstermesi, ihtirası. Bir kanaatkârlık kalkıyor. İsraf artıyor. İsraf nedir? İsraf da aşağılık duygusunu bir bastırma hareketi, lüküs özentisiyle. Bu da maalesef bugün bir had safhaya geldi. Kadın erkek saadet yuvalarında arayacakları yerlerde, yanlış yerlerde aramaya başladılar ve kalpler de muhafaza edilmiyor. Misafirlik, ziyaretler, piknikler maalesef İslam adet, İslam adabına uyulmaksızın yapılmaktadır. Zaruret olmadığı halde çarşılar, pazarlarda giyim kuşamlar israfa girmek, İslam örfüne uymayan giysileri kullanmak da aile yapısını zedeliyor. Eşlerin birbirini ihmal etmesi aile yuvasını zedeliyor. Başkalarının iltifatları kendisine cazip geliyor ve bu da aile saadetine yaralar açmaya başlıyor. Anne babalara, gelin kaynana, kayınpeder diyelim, saygısızlık, gereken hürmeti göstermemek aile yapısını zedeliyor. Velhasıl bugün böyle problemlerle karşı karşıyayız. Onun için bugün eee, aile hayatı toplumun temelidir. İşte bir Osmanlı aile hayatına baktığımız zaman herkes müreffeh, herkes huzurlu. Anne babaların dikkat edeceği hususlar vardı tabii bu hususta. Arada münakaşalar vesaire, o da yavruları zedeliyor. Hırçınlaşıyor. Ee, onların yaptıkları yanlışları göz ardı etmek çocukları bir yalana sürüklüyor.
Çocukları ufak yaşta manevi duyguları aşılamak, şuur altına onları zerk etmemek, o da yarın şuur altı başka şeylerle doluyor. Her çocuğun elinde bir cep telefonu, cep telefonu istediği şeyi, o güç gösterisi olan bütün filmleri seyrediyor. Velhâsıl bunlar hep aile hayatını bugün zedelemekte, yavrularımızı zedelemekte. En mühim tekrar tekrar dini tahsil, yavrularımızın dini tahsiline, bir Kur'an-ı Kerim tedrisinden, ciddi bir Kur'an-ı Kerim tedrisinden geçmeleri zaruri. Aile hayatında erkek ve hanımın müşterek gerçek hususiyetler. Bunların temelinde birbirlerine iyi geçinmek. Saadet, sadakat ve zor zamanlarda fedakârlık. Bu zaruri. Yani sadece güzel günler değil. Yani zor günlerde sadakat ve zor zamanlarda fedakârlık olacak. Mutluluk, sevinçler paylaşılacak. Hayatın yük ve sıkıntıları beraber tartılacak. Anlayışlı ve birbirlerine karşı olgun davranılacak. Efendimiz her şeyle örnek, aile hayatında zirve örnek. Behlül Dana Hazretleri vardır. Bu Harun Reşit zamanında Harun Reşid'in yakınıdır. Harun Reşit biraz meczubumsu bir zattır. Harun Reşit daraldığı zaman ona gider. O birkaç misalle onu bir tatmin edici bir yol gösterir. Yine Behlül Dana Hazretleri bir gün Harun Reşid'in yaptığı ihtişamlı bir sarayı gördü. Oraya davet etti. Sarayın duvarına şu veciz şiiri ifadeleri yazdı. Ey Harun dedi, Harun Reşit, fani ve değersiz inşaat taşlarını yücelttin de sen imkânlarıyla hizmeti emredip karşılığında ebedi saadeti vaat eden dini hayatını israf sebebiyle zayıflattın. Yok olup gidecek kirici yükselttin de baki alemin davetçisi Kur'an ve sünnete gereken değeri vermedin. Sonra dedi ki, bu sarayı eğer kendi imkânlarını yaptıysan israf bataklığına battın. Hakk'ın muhabbetinden uzak düştün. Çünkü israf edil, Cenab-ı Hak buyuruyor, israf edeni Allah sevmez. Eğer yok bunu Beytülmal'den alıp yaptıysan o zaman ümmete zulmetmiş oldun. Yani Cenab-ı Hakk'ın sevmediği bir iş yapmış oldun. Zira ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor, Allah zulmedenleri sevmez. Yine Behlül Dane, yine bu Abbas Harun Reşid'e yeni bir şeyinde beni sordu. Dedi, ey halife dedi, sana üç tane sualim var dedi. Yer üstünde en fazla olan nedir? Yer altında en fazla olan nedir? Gökyüzünde en fazla olan nedir? Harun Reşid de şu cevabı verdi. Yeryüzünde en çok olan canlılardır. Yer altında en çok olan mevtalardır. Gökyüzünde en çok olan da kanatlılardır. Kelebekler, kuşlar vesaire.
Behlül Dani ise manidar bir şeye bakarak şu mukabele bulundu. Hayır ey halife. Sen işin zahiri tarafını görüyorsun. Hakikatini göremiyorsun. Gerçek şu, yeryüzünde en çok mevcut olan şey tamahlardır, hırslardır, ihtiraslardır. Enayi, enaniyetlerdir. Kıskançlıklardır, bitmek tükenmeyen, bilmeyen, bitmeyen nefsani arzulardır. Yer altında en çok olan ölülerdir dedin. Yer altında en çok olan da ölülerden çıkan eyvah vah vah keşkelerdir. Gökyüzünde neler var kanatlardır dedim. Gökyüzünde de en çok gökyüzünden çıkacak olan ameli salihlerdir. Velhasıl hayat kefen ile kundak arasında kısa bir yolculuk. Ömür beşik ile teneşir arasında bir zaman tüneli. Kalbin sanatı bir avuç dünya olan bu fani sermayeyi büyük ebedi bir kâra döndürebilmekte. Ahiret saatine döndürebilmekte. Kalbin sanatı bu kanallık, bu medcezirlerle dolu dünya tünelinden salih amellerin kandilleriyle takva sabırla geçip bu kısa yolculuğun menzili maksuduna, yani cennetin selamet limanına kavuşabilmektir.